Pazarlık yapmak, yalnızca istediğiniz fiyata ulaşmanın değil, aynı zamanda iletişim ve strateji becerilerinizi geliştirmenin de bir yoludur. Günlük yaşamda, ister bir araba satın alırken, ister iş dünyasında bir anlaşma yaparken, pazarlık becerilerinizi kullanmak size büyük avantaj sağlayabilir. Pazarlık sürecinde önemli olan, yalnızca düşük fiyat almak ya da teklifinizi kabul ettirmek değil. Aynı zamanda karşılıklı güven inşa etmek, ilişkiyi uzun vadede sürdürebilmek ve her iki taraf için de kazanç sağlayacak bir çözüme ulaşmaktır. Bu metinde başarılı bir pazarlık için dikkate almanız gereken temel prensipleri ve teknikleri bulacaksınız. Hadi başlayalım ve etkili bir pazarlıkçı olmanın sırlarını keşfedelim. bir. Ortak çıkarları vurgulamak. Pazarlık sürecinde yalnızca kendi menfaatlerinize odaklanmak, karşı tarafla aranızdaki bağı zayıflatabilir ve sürecin sonunda uzlaşmaya varma olasılığını düşürebilir. Başarılı bir pazarlık için her iki tarafın da menfaatlerini dikkate alarak bir yaklaşım sergilemek çok önemlidir. Bunun için karşı tarafın ihtiyaçlarını ve önceliklerini anlamaya çalışarak onlara uygun çözüm yolları sunabilirsiniz. Böylece sadece kendinizi düşünmediğinizi, karşı tarafın da çıkarlarını gözettiğinizi hissettirebilir, güven temelli bir ilişki kurabilirsiniz. Örneğin, belirli bir fiyat üzerinden pazarlık yaparken, karşı tarafa sunacağınız esneklikle onlara da fayda sağlayan bir teklif oluşturabilirsiniz. Bu yöntem hem güven inşa etmenizi sağlar hem de gelecekteki işbirlikleri için sağlam bir zemin hazırlar. iki. Teklifleri küçümsemek. Pazarlık sırasında zaman zaman karşı tarafın sunduğu teklifi olduğundan daha az değerli göstererek onlara daha cazip bir alternatif sunmanız gerektiği izlenimi yaratabilirsiniz. Bu, stratejik bir yaklaşımdır ve karşı tarafın tekliflerini yeniden gözden geçirmesine yol açabilir. Bu strateji, özellikle profesyonel ortamlarda karşı tarafın sunduğu değeri sorgulayarak kendi beklentilerinizi belirginleştirmenizi sağlar. Örneğin, bir mal ya da hizmet satın alırken piyasa şartlarını ve diğer seçeneklerin varlığını öne sürerek karşı tarafa önerdiği fiyatın kabul edilemez olduğunu gösterebilirsiniz. Bu sayede karşı tarafı daha gerçekçi bir fiyata veya daha uygun şartlara çekmeye çalışabilirsiniz. Ancak bu stratejiyi dengeli kullanmalı ve saygıyı korumalısınız. Aksi halde güven zedelenebilir. üç nokta. Onaylayıcı ifadeler kullanmak. Pazarlık sırasında karşı tarafın düşüncelerini ve görüşlerini dikkate aldığınızı hissettirmek, onların sizinle aynı fikirde olmalarını kolaylaştırır. Özellikle pazarlığın sonlarına doğru, karşı tarafın söylediklerini özetleyen onaylayıcı ifadeler kullanmak, onların söylediklerini ciddiye aldığınızı ve görüşlerine saygı gösterdiğinizi belirtir.
Bu tür ifadeler karşı tarafın fikirlerini önemsediğinizi gösterir ve pazarlık sürecinin daha az stresli ve daha dostane bir havada geçmesini sağlar. Bu yöntemi kullanarak karşı tarafın güvenini kazanabilir, pazarlık sürecinde onların endişelerini gidererek daha olumlu bir iletişim ortamı oluşturabilirsiniz. Özellikle satış anlaşmalarında veya uzun vadeli iş ilişkilerinde bu tür onaylayıcı cümlelerin etkisi büyüktür. dört. Önceden hazırlık yapmak. Başarılı bir pazarlık için hazırlık aşaması son derece önemlidir. Pazarlığa başlamadan önce kendinize sağlam bir yol haritası oluşturmalı, hangi fiyat aralıklarının sizin için kabul edilebilir olduğunu belirlemelisiniz. Bu hazırlık sürecinde pazarlık yapacağınız konunun detaylarını araştırarak güçlü ve zayıf yönlerinizi analiz edebilirsiniz. Hedeflerinizi, sınırlarınızı ve alternatiflerinizi önceden belirlemek, pazarlık masasında kendinize olan güveninizi artırır ve sizi daha ikna edici yapar. Örneğin bir ürün veya hizmet için maksimum ve minimum kabul edilebilir fiyat aralığınızı belirlemek, pazarlık sırasında acele kararlar vermenizin önüne geçer. Bu hazırlık sayesinde karşı tarafın beklentilerini anlamak ve onların taleplerine uygun karşı teklifler sunmak kolaylaşır. Böylece pazarlık sürecinde daha sağlam ve kararlı bir duruş sergileyebilirsiniz. beş. Masadan ayrılma cesareti. Bazı durumlarda pazarlık sürecinde karşı tarafa bir mesaj vermek amacıyla görüşmeden ayrılma cesaretini göstermek gerekebilir. Masadan kalkmak, karşı tarafa bu pazarlığın tek seçenek olmadığını, alternatiflerinizin bulunduğunu ve taleplerinizin önemini gösterir. Bu strateji, karşı tarafın tekliflerini gözden geçirmesine ve size daha uygun koşullar sunmasına yol açabilir. Örneğin, istenilen fiyata ulaşamadığınız bir durumda görüşmeden ayrılma kararı almak, karşı tarafa sizin için mevcut anlaşmanın hayati bir önem taşımadığını gösterir. Böylece karşı taraf, anlaşmanın gerçekleşmesi için kendi taleplerini esnetme eğilimine girebilir. Masadan ayrılma cesaretini göstermek, pazarlık sürecinde psikolojik üstünlük kurmanızı sağlayabilir ve pazarlığı istediğiniz koşullara çekme şansınızı artırabilir. altı. Referanslar sunmak. Özellikle büyük anlaşmalar söz konusu olduğunda, daha önceki projelerde elde ettiğiniz başarılar ve müşteri memnuniyetinizle ilgili referanslar, pazarlık sürecinde büyük bir fark yaratabilir. Referanslar, karşı tarafa güven vererek sizinle çalışma konusunda daha az tereddüt etmelerini sağlar.
Örneğin, benzer projelerde elde ettiğiniz başarıları ve müşteri memnuniyetini belgelerle sunmak, karşı tarafın sizinle işbirliği yapma konusunda daha istekli olmasına yol açabilir. Referanslar, yaptığınız işin kalitesini ve güvenilirliğini gösterir ve pazarlık sürecinde elinizi güçlendirir. Özellikle rekabetin yüksek olduğu sektörlerde, referansların sağladığı güvence, karşı tarafa sunduğunuz değerleri daha somut bir şekilde ifade etmenizi sağlar. yedi. Karmaşık detayları ertelemek. Pazarlık sürecinde anlaşmayı tıkayabilecek detaylı veya karmaşık konuları ilerleyen aşamalara bırakmak süreci daha akıcı hale getirebilir. Bu tür detaylar pazarlığın başlangıç aşamasında gereksiz gerginlik yaratabilir ve taraflar arasında soğuk bir atmosfer oluşmasına neden olabilir. Bu gibi durumlarda bu detayları daha sonraki bir aşamada konuşmayı önererek karşı tarafın da rahatlamasını sağlayabilirsiniz. Örneğin, teknik detaylar veya küçük düzenlemeler gibi konuları ilerleyen aşamalara bırakmak, sürecin başında daha hızlı bir anlaşmaya varmanıza yardımcı olur. Böylece her iki tarafın da motivasyonunu koruyarak pazarlık sürecini olumlu bir şekilde sonuçlandırabilirsiniz. Bu stratejiyle daha sağlıklı ve uzun vadeli bir ilişki kurmanın temellerini atmış olursunuz. sekiz. Gereksiz bilgileri sakla. Pazarlık sürecinde ihtiyacınız olmayan ya da işinize yaramayacak bilgileri paylaşmaktan kaçınmak stratejik bir avantaj sağlar. Karşı tarafa gereksiz bilgi sunmak, onların pazarlıkta daha güçlü bir pozisyona geçmesine neden olabilir. Örneğin, görüşmeden önceki diğer pazarlıklardan bahsetmek ya da işin zorluğundan söz etmek, karşı tarafın gözünde sizi daha zayıf gösterebilir. Bu tür bilgileri saklayarak karşı tarafın dikkatini pazarlık konusu olan esas meseleden uzak tutabilirsiniz. Sadece ihtiyaç duyduğunuz kadar bilgi paylaşarak kendi pozisyonunuzu güçlendirebilir ve gereksiz detayların pazarlığı olumsuz etkilemesini engelleyebilirsiniz. Bu, aynı zamanda sizin pazarlık becerilerinizi de daha profesyonel bir seviyeye çıkarır. dokuz. Hazır olduğunu göster. Pazarlığa başlamadan önce hazırlıklı ve kararlı bir imaj çizmek oldukça önemlidir. Karşı taraf sizin beklentilerinizi bildiğinizden ve süreci kontrol ettiğinizden emin olursa, görüşmelerde daha dikkatli ve yapıcı davranma eğiliminde olur. Pazarlık sırasında pozitif bir tavır sergileyerek kendinize güveninizi karşı tarafa gösterebilir ve bu güvenin onlara da yansımasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca başarılı bir pazarlık için sektöre dair bilgi sahibi olduğunuzu ve güncel gelişmeleri takip ettiğinizi karşı tarafa hissettirmek önemlidir. Hazırlıklı bir izlenim bırakarak karşı tarafın üzerinde olumlu bir etki yaratabilir ve pazarlığın yönünü kendi lehinize çevirebilirsiniz. on. Samimi ol.
Pazarlık sırasında samimiyet, güven duygusu yaratmanın en etkili yollarından biridir. Doğal bir üslup ve içten bir yaklaşım sergileyerek karşı tarafın size daha fazla güven duymasını sağlayabilirsiniz. Bu, pazarlığın seyrini olumlu yönde etkiler ve karşılıklı anlaşmaya ulaşma sürecini hızlandırır. Karşı tarafa samimi bir şekilde onların ihtiyaçlarını anlamak istediğinizi gösterirseniz, bu yaklaşım ilişkilerde daha uzun vadeli bir temel oluşturur. Samimiyet aynı zamanda gerginlikleri azaltır, karşılıklı anlayışı destekler ve daha açık bir iletişim kurulmasına yardımcı olur. Küçük bir alışveriş bile olsa sıcak bir diyalog kurarak gelecekte tekrar bir araya gelme ihtimalini artırabilirsiniz. on bir. Pazarlığın doğru zamanı. Pazarlık yapacağınız konuyu ele almak için en uygun zamanı belirlemek, başarı şansınızı artırabilir. Örneğin, bir proje sonunda ya da büyük bir anlaşmanın hemen ardından pazarlık yapmak, karşı tarafın yorgun veya yoğun olduğu bir zamana denk gelirse süreci zorlaştırabilir. Bunun yerine her iki tarafın da rahat olduğu ve karar vermeye açık olduğu bir zamanı tercih etmek, pazarlığın olumlu sonuçlanmasına yardımcı olur. Ayrıca mevsimsel faktörler, ekonomik durum ya da sektörel trendler gibi değişkenleri göz önünde bulundurarak pazarlık sürecini planlamak size avantaj sağlar. Doğru zamanlamayla karşı tarafın taleplerinize daha olumlu yaklaşmasını sağlayabilirsiniz. on iki. Alternatif seçenekler sun. Pazarlık sırasında karşı tarafın ihtiyaçlarına göre esneklik sunmak süreci daha kolay bir hale getirebilir. Tek bir fiyat veya çözümde ısrarcı olmak yerine alternatif seçenekler sunmak, karşı tarafın sizinle anlaşmaya daha yatkın olmasını sağlar. Örneğin, pazarlık konusu olan ürünün fiyatında ya da teslim süresinde farklı opsiyonlar sunarak karşı tarafın karar sürecini kolaylaştırabilirsiniz. Bu yaklaşım hem uzlaşmacı bir tavır sergilemenizi sağlar hem de karşı tarafın taleplerine duyarlı olduğunuzu gösterir. Alternatif seçenekler, pazarlığı daha verimli hale getirirken her iki tarafın da ihtiyaçlarının karşılanmasını mümkün kılar. on üç. Piyasa araştırması yap. Pazarlık öncesinde piyasa koşullarını ve benzer ürün veya hizmetlerin fiyatlarını araştırmak, karşı tarafla yapacağınız görüşmelere daha hazırlıklı çıkmanızı sağlar. Bu bilgi hem fiyatlar hem de pazarlık esnasında sunabileceğiniz koşullar hakkında bilinçli olmanızı sağlar. Örneğin, benzer bir ürünün piyasadaki ortalama fiyatını biliyorsanız, karşı tarafa daha gerçekçi bir teklif sunabilirsiniz.
Ayrıca piyasa araştırması, rakiplerin sunduğu avantajları da öğrenmenize yardımcı olur. Bu sayede kendi teklifinizi daha cazip hale getirebilir ve pazarlıkta elinizi güçlendirebilirsiniz. on dört. İlk teklifin önemi. Pazarlık sürecinde ilk teklifi sunan taraf, pazarlığın yönünü belirlemede önemli bir avantaj elde eder. İlk teklif, karşı tarafa pazarlık sürecinde bir çerçeve sunar ve çoğu zaman pazarlık bu çerçeve etrafında şekillenir. İlk teklifi sunarak karşı tarafın beklentilerini de bir ölçüde yönlendirebilirsiniz. Bu teklifin dikkatli ve düşünülmüş bir şekilde yapılması, pazarlık sürecinde psikolojik bir üstünlük sağlar. İlk teklifi yaparken karşı tarafın tepkilerini analiz ederek sonraki adımlarınızı planlayabilirsiniz. Bu strateji, pazarlık sürecinde güçlü bir başlangıç yapmanıza ve sürecin kontrolünü elinizde tutmanıza yardımcı olur. on beş. Fayda ve zarar listesi yap. Fayda ve zarar analizleri, pazarlık sırasında bilinçli kararlar almanıza yardımcı olur. Anlaşmanın size sağlayacağı faydaları ve doğurabileceği potansiyel zararları değerlendirerek hangi teklifin sizin için en avantajlı olduğunu daha iyi görebilirsiniz. Bu analizler pazarlık sürecinde duygusal değil, mantıklı bir yaklaşım sergilemenizi sağlar. Özellikle büyük anlaşmalarda fayda ve zarar analizleri uzun vadeli sonuçları düşünerek hareket etmenize olanak tanır. Bu yöntemi kullanarak karşı tarafa da sağlıklı bir karar verdiğinizi gösterebilir ve pazarlık sürecinde daha güvenilir bir izlenim yaratabilirsiniz. on altı. İhtiyaçları belirle. Karşı tarafın ihtiyaçlarını anlamak ve buna göre çözümler sunmak, pazarlık sürecinde başarılı olmanın anahtarıdır. Karşı tarafın neye ihtiyaç duyduğunu ve önceliklerini anlamak, tekliflerinizi bu doğrultuda şekillendirmenize yardımcı olur. Pazarlık sürecinde kendi çıkarlarınız kadar karşı tarafın taleplerine de duyarlı olmak, karşılıklı güveni artırır ve uzlaşma ihtimalini yükseltir. İhtiyaçları anladığınızı gösteren teklifler sunarak, pazarlığın her iki taraf için de kazançlı geçmesini sağlayabilirsiniz. Bu yaklaşım, pazarlık sürecini daha profesyonel hale getirir ve her iki tarafın da memnuniyetle ayrılacağı bir sonuç doğurur. Bu teknikleri uygulayarak pazarlık süreçlerinde daha sağlam, hazırlıklı ve etkili adımlar atabilirsiniz. Unutmayın ki pazarlık yalnızca fiyat üzerinden değil, karşılıklı güven, anlayış ve esneklik çerçevesinde ilerlediğinde başarılı olur.